Arkadaşlar merhabalar. Bazen ayrılabilen bazen ayrılmayan fiillerin ikinci videosuyla karşınızdayım. Daha önce hangi prefikslere ait fiillerin bu özelliklere sahip olduğunu anlatmıştım. Şimdi bir hatırlatma yapmak istiyorum. Um, unter, über, wieder ve durch prefikslerine sahip fiillerimizin bazen ayrıldığını, bazen ayrılmadığını ve ayrılıp ayrılmama durumuna göre anlamlarının değiştiğini ilk videoda anlatmıştım. Burada tekrarını yapalım. Ayrılabilir fiillerde ön ek vurgulanır ve ön ek genellikle somut anlamlarda ayrılabilir. Bu bir kural. Örnek cümlemiz Ich stelle mich bei Regen unter. Yağmur yağdığında sığınırım. Bir ağacın altına veya bir çatının altına. Korunmak için. Ayrılmayan fiillerde ise ön ekten sonraki hece vurgulanır ve genellikle mecazi anlamda kullanılıyor. Ön ek genellikle ana fiilden o durumda ayrılmıyor. Yine örnek cümlemize bakıyoruz. Er unterstellt mir eine Lüge. Beni yalanla suçluyor. Bana suç atıyor anlamındaydı. Şimdi arkadaşlar 3 tane tekrar yeni kelime seçtim sizler için. İlki unterstellen, umfahren, übersetzen. Bunlar ayrılabilen fiillerdi ve kırmızı olarak gösterdiğimiz prefikslerden ayrılıyorlardı. Aynı fiiller unterstellen, umfahren, übersetzen şeklinde vurgulandığında ise ayrılmayan fiiller olarak karşımıza çıkıyorlardı. Şimdi örnek cümlelerle bunu detaylandırıyoruz. Sich unterstellen, yağmur yağdığında sığınak arıyorum. Wenn es regnet, suche ich Schutz. Somut bir anlam. Ve dolayısıyla prefiks ayrılıyor ana fiilden. Es regnet, deshalb stelle ich mich unter. Zum Beispiel unter ein Dach. Yağmur yağıyor, bu yüzden saklanıyorum.
Diğer forma bakıyoruz. Unterstellen. Bir varsayım, birine yanlış, yanlış bir şey atfetmek, suç atmak, suçlamak, üstüne yıkmak anlamlarına geliyor. Örneklere bakıyoruz. Ich gebe Kerem die Schuld für etwas. Kerem'i bir şey için suçluyorum. Suçu Kerem'e yıkıyorum yani. Ich unterstelle ihm, dass er das Problem war. Sorunun o olduğunu varsayıyorum. Sorun ondan kaynaklanıyor ve dolayısıyla suçu o kişiye yıkıyorum. Ich unterstelle dir eine böse Absicht. Kötü niyetli olduğunu varsayıyorum. Ich unterstelle dir, dass du mir schaden willst. Zarar vermek istediğini varsayıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğümüz üzere unterstellen ilk anlamda somut, yağmur yağdığında bir çatının altına sığınmayı anlattığı için ayrılabilen bir fiil. Dolayısıyla prefix sona gidiyor. İkinci anlamda mecaz, suç atmak, varsayımda bulunmak. Dolayısıyla arkadaşlar fiilimizin prefiksten sonraki hecesi vurgulanıyor ve prefix ana fiilden ayrılmıyor. Şimdi diğer fiilimize geçiyoruz. Umfahren. Burada yine somut bir anlam. Genellikle bir araçla kaza yapma durumunda kullanılır ve burada bu fiil ayrılabilir. Örnek cümlemize bakıyoruz. Er hat den Baum mit dem Auto umgefahren. O arabasıyla ağaca çarptı. Er fahre immer den Baum um. O her zaman ağaca çarpıyor. Yani arabayla ağaca çarpma durumu. Somut bir anlam. Burada ise umfahren araçla bir şeyden kaçınma durumunda kullanılıyor. Yine umgehen fiiline benziyor arkadaşlar. Kullanım itibarıyla çekinmek, sakınmak anlamlarında. Yine bir mecaz var. Dolayısıyla ayrılmıyor. Ayrılan bir fiil değil bu formunda. Örnek cümlelerimize bakıyoruz. Wegen der Stau möchte ich die Stadt umfahren. Trafik sıkışıklığından dolayı şehirden uzak durmak istiyorum. Yani arabayla şehrin içine girmiyorum. Yani çevre yolunu kullanıyorum. Ana caddelere girmek istemiyorum. Trafikten kaçınıyorum.
Ich umfahre die Altstadt. Altstadt'tan kaçınıyorum. Yine ana merkeze girmiyorum. Ich umfahre das Haus. Burada ise evin etrafında dolanıyorum. Yani evden kaçınıyorum gibi düşünebiliriz. Evet arkadaşlar, son fiilimize geldik bu videodaki. Übersetzen. Ayrılmadığı durumda ise übersetzen. Prefiksten sonrakini vurguluyoruz. Ayrılabilir durumunda anlamı birini diğer tarafa, yani karşı tarafa götürmek. Bir nehirden, bir gölden olabilir. Kayıkla veya bir gemiyle gölün karşı kıyısına taşımak. Örnek cümlemize bakıyoruz. Der Fährmann setzt die Gäste mit der Fähre über. Kaptan konukları feribotla karşı kıyıya götürür. Evet, somut bir durumdan bahsediyoruz tekrar. Ve burada fiilimiz ayrılıyor. İkinci formda ise ayrılmayacak fiilimiz. Bunu çokça kullanıyoruz arkadaşlar zaten. Başka bir dile çevirmek. Örneklere bakalım. Diesen Text muss man übersetzen. Luther hat die Bibel aus dem Lateinischen übersetzt. Martin Luther İncil'i Latinceden çevirdi anlamında. Burada arkadaşlar düşünebilirsiniz. Burada da somut değil mi şeklinde. Zaten her zaman demedik arkadaşlar. Genellikle ayrılabileceği zamanlarda somut, ayrılmadığı zamanlarda soyut, mecaz demiştik. Burada belki bir kitabı çevirmeyi de somut olarak düşünebilirsiniz. Zaten arkadaşlar genellikle diyoruz, her zaman demiyoruz. Diğer örnekler. Das Buch wird in viele Sprachen übersetzt. Kitap birçok dile çevrilmiştir. Sie hat das Buch vom Englischen ins Deutsche übersetzt. Kitabı İngilizceden Almanca'ya çevirdi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. 3 tane fiil gördük. Bazen ayrılan, bazen ayrılmayan. Teşekkür ediyorum videomu izlediğiniz için. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve yakın çevrenize tavsiye etmeyi unutmayın diyorum. Hoşçakalın.